Merhaba arkadaşlar.
Burak, bu ne? Bu ne? Hepsini dizmişsin böyle bütün oyuncaklarını. Ay, çok güzel dizmişsin. Çok güzel arabalar.
Bu neyden çıktı?
O neyden çıktı? Sürpriz yumurtadan. Zaten hepsi sürpriz yumurtadan çıktı bu oyuncakların. Hepsi.
Ama bazılar kağıttan çıktı.
Hangi kağıt? Neyden?
Bazılardan Burger King'den çıktı.
Öyle mi? Ha şu şey. Em, dört koldu değil mi bu?
Evet.
Bu dört kol Burger King'den de değil mi?
Üç kol. Bak.
Ya da şeyden de o herhalde.
Bir, iki, üç, dört.
Dört tane kolu var.
Burger King'den aldık.
Hmm. Evet, yemek yediğinde. <laughs>
Sence bu nereden çıktı?
O nereden çıktı?
Sen tahmin edeceksin.
Batman bilmem. Hatırlamıyorum.
Mağazadan.
Hmm. Aldık. Ama o bu kategoriye girmiyor ki.
Allah.
Senin oyuncak sürpriz yumurta kategorine girmiyor ki. <gasps> Devirdin hepsini. <laughs> Ama çok güzel. Bak benim en çok hoşuma gidenler şunlar. Şu aslan var ya, aslan çok güzel gözüküyor değil mi?
Bu ne? Bu neyden çıktı?
O neyden? O büyük e, yumurtadan çıktı yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Bildin, bildin, bildin.
Evet, büyük yumurta kutusundan.
Bilenleri buraya koyuyorum.
Sürpriz kutusundan çıktı.
Bunu da, bunu, bunu bilmedin.
Şunlar da çok güzel. Şunlar var ya, şu minik adamlar.
Bunu bilemedin.
Onu bilemedim, evet.
Bu neyden çıktı?
O neyden? Sürpriz yumurtadan çıktı. Tekli olandan. Ya da ikili miydi?
Kinder'den.
İkiliden mi çıktı acaba?
Kinder.
O çöp kovası değil mi? Evet, çöp kovası.
Çok kovası. Hayır.
Ne o?
Ne biliyor musun?
Ne?
Ee, çöp adam.
Çöp adam.
Yani ne biliyor musun?
Anladım. Ne?
Şey demek, bak böyle çöpler yerde ya mesela.
Hı.
Böyle burada neden delik var? Burayı açıyorsun şöyle, şuradaki makineye şurada şuradaki düğme basıyorsun.
Hı.
Bütün çöpleri içine çekiyor.
Öyle mi?
Burada çünkü kapağı var.
Çok güzelmiş o.
Bir de böyle yapabiliyorsun.
Ama hmm.
Kaykay yapabiliyorum böyle.
Ondan birkaç tane var bak. Ay arabalara bak. Hepsi minik minik. Ya bir de bunları dağıtman yok mu Burak? <laughs> Çok güzel ama ne kadar çok sürpriz yumurta yemişsin sen ya.
Bir de bu topaçta
Ama her markete gidişinde bu kadar sürpriz yumurta, her bir tanesi.
<laughs>
Çok fazla. Bunlar sağlam olanlar değil mi?
Bu çıkmadı. Bu, bu, bu şey çıkmadı.
Daha.
Bu yumurtadan çıkmadı.
Evet. Öyle mi? Neden koydun? Minik diye koydun.
Hı hı. Minik diye.
Ne kadar çok yumurta yemişsin ya. Ne kadar çok çikolata yemişsin. Ha, bir de kırıkları düşün. Kırıklarımız da vardı değil mi? Bir sürü kırık oyuncaklarımız küçüklerde.
Göstereyim mi?
Yok yok yok. Onların çoğunu attık zaten. Bayağı bir çok küçük oyuncakların varmış senin. Bak şunlar da çok güzel, şu timsahlar değil mi? Renkli.
Evet.
Şunları aslında şey, e, kağıt koyunca aynı zımba gibi ağzındaki şekli veriyor değil mi?
Dur dur. Bak böyle yapabiliyorsun.
Deliyor kağıdı.
Bak böyle ağzını böyle şöyle açabiliyorsun.
Ha? Ağzı açılıyor. Evet. Sonra kağıtla kağıdı koyunca arasına şey yapıyor değil mi?
Buraya böyle kağıdı koy. Böyle rahatça böyle hemen kapatabilirsin.
Isırıyor evet. Isırıyor evet.
Böyle bak.
<laughs> Dişlerin izi çıkıyor.
Bak böyle böyle koyabilirsin.
<laughs> Timsahın. Hı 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 hı.
Böyle yapabilirsin.
Evet.
İstiyorsan çok tehlikeli bir şey yapayım.
Aa, yok yapma.
Yapayım mı?
Yapma, zarar verme bence. Yapmamalısın. Tehlikeli. <laughs>
Zaten olmadı.
Onun dişleri, dişleri ısırır elini. Ay şurada bilekliğin de var. Küçük bilekliğin. Bu da çıktı değil mi sürpriz yumurtadan?
Evet.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Şu küçük adamlar çok hoş ya. Bayağı bir seri yaptık biz bunlardan ama.
Evet.
Aynı renklerden bayağı var.
Bir de bu arada bir de bu arada üç beş günde şunu çekmiştik.
Üçer tane. Hı hı, evet, onu da çektin. Sürpriz yumurtadan bu çıktı. Al bakalım. Bak şu da sürpriz paketinden çıkmıştı, bunu hatırlıyorum.
Hı hı.
<laughs>
Bakın yere bakın bir.
Şurada çevirebilirsin anneciğim.
Orada olmuyor. Orada şöyle düşer.
Olur olur. Bence olur.
Olmaz olmaz.
Yap bakalım.
Dur olmadı. Yavaş çünkü.
Oo, güzel çeviriyorsun ama. Oo, bayağı güzel döndü. Aferin sana. İyi çevirdin ama. Evet, bunlar bizim küçük oyuncaklarımız.
Buradaki bıçaklar da böyle. Buradaki böyle bıçaklarda da böyle.
Hmm, yanlarında da bıçakları mı varmış bunun? Bıçak çok tehlikeli, evet.
Evet.
Oyuncakları neden koyuyorlarsa artık.
Ben bazen yanıma, ben bazen elime alabiliyorum.
Çok tehlikeli.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Burak'ın küçük oyuncaklarıydı bunlar. <laughs>
Dur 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 dur. Bir de
Bir de aa, bu çok özel. İşte bu bana hediyem. Çok güzel yüzük hediyesi oğlumun bana. İlk hediyesi. Teşekkür ederim. Bu benim de.
oğlum. Bu da senin.
Teşekkürler anneciğim. <laughs>
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.